Ve girdim. Aldık.
Aldık!
Ay, 38 bin lira. Oy. 200 elmas. Kokulu ev aldık.
Vay!
Vay.
Vay!
Çok güzel yalnız.
Altın bileti oldu valla. Hayırlı olsun.
Aa.
Nereye gitti?
Hesabın sahibi oturum açtı.
Hadi sen de aç. Hesabını ele geçirdik.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de karne hediyesi olarak bir takipçimin hesabına gizlice gireceğim ve ona hediyeler alacağım arkadaşlar. Ama sessiz olalım, haberi olmasın. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyiyim Özgü, sen? Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bugün takipçimin hesabına gizlice girip karne hediyesi olarak ona eşya alacağız.
Aa, bir dakika ya.
<laughs> Efendim.
Gizlice mi gireceğiz?
Evet, sevindin değil mi? Hadi.
Yok Özgü. Sen vesileyi çıkar.
Ne olacak canım? Bundan önce 3 kere daha girdim. Puh.
Ha Özgü.
Hadi koy.
Ya Lady'yi mi çıkarsan acaba?
Hadi. Yo. Ha, pardon, 2 kere girdim. Bu üçüncü. Allah'ın hakkı 3 diyorlar ama yok, ne alakası. Hadi.
Bir şey olmaz değil mi? Olursa bütün suç senin. Sen beni çok zorladın.
Aşkım aşk olsun ya.
Tehdit ettin öyle. Tamam. Hadi. Bütün suçu üstlenirsin değil mi? Ha? Tamam, bütün suç senin.
Bu arada ondan önce bir <laughs> saniye, çok sinirim bozuldu.
Ne oldu? Niye öyle yaptın?
<laughs> Şey yapmıştı da yeni aldığım pet var ya.
Ha, tamam peki.
O. Neyse hadi ben bunu sen kontrol etmeye sihir güçlerinde.
Tamam peki. Hangi takipçinin hesabına gireceğim?
Bilmem, ona şimdi karar vereceğim. <laughs> Şaka yaptım. Söylemem, girince görürsün. Evet, şimdi giriyoruz.
Kimi seçtin?
Şanslı bir kişiyi seçtim. Girince göreceğiz.
Vay, kim acaba?
Evet.
Hadi gel.
Şimdi giriyorum.
Girdi mi?
Ve girdim.
Yeni hesap mı yoksa kullandığı mı? Yeni hesapsa başkasına girelim.
Evet.
Ha?
Aa, yeni hesap değil. Aa.
Bir dakika.
Bak.
Aa! Vay Bulls. Dur bir dakika.
Hadi like atalım. Ha, doğru ya geldi.
Bir baksana neler var.
Ay hadi ya, evlerine bakalım.
Yeni hesap. Aa, kullandığı hesap, tamam.
Oo. Aynen.
Tamam, evi varmış. Vay Özgü dur dur. Neler alsak neler acaba, değil mi?
Ay, çok az ve çok az elması ve çok az parası var. Tabii biz bunda yarışacağız. Bir sürü şey yapacağız.
Evet, ilk önce özel dünya açalım bence.
Evet Maya, sen aç, beni davet et.
Ben açamıyorum, sen aç.
Maya sen aç, ben...
Ben açamıyorum, sen aç.
Maya sen aç, beni davet et.
Sen aç beni, hayır.
Sen aç, beni davet et diyorum.
Kendi kendini davet et.
Ben.
Geldim.
Vay Özgü.
Vay. Ben geldim.
Merhaba.
Merhaba. Bu arada erkek arkadaşımız.
Evet erkek. Bakalım şimdi hadi bir şeyler alalım ona.
Merhaba Özgü.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi bir şeyler alalım.
Hadi. Petlerine bakacağım bir saniye. Petlerinde neler var? O kadar çok merak ediyorum.
6 tane peti var.
Evet.
Biz ona yeni petler alalım mı?
Olur. Evet, bir sürü pet alalım. Kendi açsın.
Evet ama yeni pet de parayla satılıyor ya, ondan da alalım.
Evet, bakalım paketleri almış mı?
Bakalım.
Sıfır yer çekimi paketi var bir tek.
Başka?
Oha, hepsini almış. Bir de admin'in motosikleti 24 liraymış.
Almamış Özgü, görmüyor musun? Oo, sende çıkmıyor ya.
Yeni gördüm.
Dur bakalım ne alalım? Wolves takımı taraftar paketi alalım.
Aynen.
Destekleyelim Wolves hadi.
Volts'u destekle alalım. Ya da ev mi alsak acaba?
Bilmem. Özgü. Hem pet veren hem Wolves takımı eşyaları veren var ya, ondan alalım.
Efendim? Hangisi?
Geri git geri.
Bu değil mi?
O değil.
Ha şu.
Hayır o da değil.
Ha bu.
Bu.
Abi.
Aa.
Ah.
Bunu alalım.
Alıyoruz arkadaşlar.
Al.
Alıyorum.
Al hadi.
Alıyorum.
Al be.
Aldım.
Hadi. Aldık mı?
Aldık.
Aldık. Vay bakayım neler çıktı.
Vay, çok güzel.
Aa!
Böyle yapıyor arkadaşlar. Çok güzel.
Vay çok güzel ya.
Surat da harika bence. Aa, kulaklık çok güzel.
Ay evet, montu da güzelmiş.
Bakar mısınız? Aynen, çok şık.
Vay çok güzel. Aslında flem takımı olsaydı alırdık değil mi?
Aynen.
Ama onun petini görürdük. Keşke flem olsaydı değil mi?
Ay.
Neyse.
Ve pet.
Vay çok güzel. Özgü pet nasıldı?
<gasps> Bisiklet. Bisiklet de çıkıyor.
Aa, bizde olduğu için çıkmamıştı herhalde değil mi?
Aynen.
Hadi gel Wolves taraftarı yapalım onu.
Hadi bu arada bir şey diyeceğim. Kaç kaç?
Ne?
20'ye 20.
Kaç kaç? Aa beraberiz ye.
Hadi öne geçebiliriz. İkimiz savaşalım.
Tamam ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Ha.
İlk önce Wolves taraftar yapalım. O peti çıkaralım. Peti biraz büyür belki.
Aa evet, tabii tabii.
Ha?
Aynen. Hadi kıyafetimizi giyinelim.
Hadi.
Bu arada yeni gelen surat çok tatlı değil mi?
Evet ya.
Hadi aa, erkek şunu giydireceksin de.
Hayır erkek Özgü, ne yapıyorsun?
Saçı gayet güzel bence.
Bence de.
Aa şuna bak.
O ne?
Çok değişik. Neden bende yok?
Oo Özgü.
Şuna bak. Arkadaşlar kimse de olmayan bir pantolon.
Vay ben de ilk defa gördüm.
Neyse. Hadi giyinelim.
Neyse biz yeni aldığımız Şeyleri, yeni çıkan şeyleri giyin hadi.
Aynen tabii ki öyle yapacağım. Maya.
Efendim.
Bana itiraf etmek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Ha, son kez sorayım dedim.
Niye?
Evet.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ha?
Neyse kulaklığı takalım.
Şapkayı taksana tek. Aa yok, kulak daha güzel, tamam.
Emin misin?
Eminim, ne oldu?
Peki. Şimdi arkadaşlar el...
Bir şey mi duydun? Ha?
Bilmiyorum. Ya.
Yok.
Duymadım.
Ha.
Hı hı.
Yok, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tamam Maya.
Tamam hadi. Al ayakkabıyı da giy.
Yok yani.
Yok. Yok.
Şimdi arkadaşlar ayakkabı giyiniyoruz, yalnız ayakkabı müthiş.
Evet, sırt çantası çıktı mı? Vay, çok yakışıklı oldu ha, değil mi?
Çok yakışıklı oldum.
Evet.
<laughs>
Kaydet Özgü, kaydet.
Çok yakışıklı oldum.
Oldu.
Oldum.
Aa bakayım kaydedilmiş şeyler var mı?
Aa, kostümleri var.
Oo!
Oha.
Vay, bütün kostümleri de almış vay.
Bir dakika, bir dakika. Oha, oha, oha. Çüş.
Vay, zaten zengin birinin hesabına girmiş. Neyse tamam.
Ha yok be, 3 tane kostüm varmış.
Evde alalım mı? Gel bir evde alalım hadi.
Maya. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Bir de eve bakalım.
Bokçuk evi alalım.
Aa, alalım.
Hadi elmas alalım ama.
Evet. Hangi elmas?
13 lira.
13'lü bir dakika. Ondan mı aldın?
Annemin kartı, annemin kartı.
Aa.
Hadi bakalım var mı?
Hadi alalım.
Aldık, aldık ve bak.
Bakayım. Aldık.
Anne özür dilerim.
Vay!
Vay 38 bin lira. Vay. 200 elmas.
Özgü, annem bu aralar müsait mi?
Ne var? Neden?
Konuşmak istiyorum annenle.
Söyleyeceksin değil mi onun kartını?
Hayır, saçmalama.
Tamam anladım ben seni.
Seninle alakası yok ki.
Ama duydum ben her şeyi.
Ya.
Olayları duydum yani. Neyse. Hadi alalım.
Hadi alalım.
Ve kokulu evi aldık. Kokulu evi aldık.
Vay!
Vay.
Bokçuk evi aldık.
Bokçuk evi aldık. Çok güzel.
Çok güzel, takipçine bokçuk evini mi layık gördün Özgü?
Ama çok pahalı.
Ay evet.
Hadi ben onu çıkarayım. Bokçuk evini çıkarayım. Bu arada onun evlerini de gezelim.
Ay evet.
Tada!
Vay!
Hadi girelim.
Hadi girelim.
Evime like at.
Atayım mı?
At.
Dur bir dakika, bir dakika, ben de geleceğim.
Tamam bekliyorum arkadaşlar. Takipçime bokçuk evi aldım. Çok güzel bir ev.
Dur beni bekle be.
Tamam zaten ben petime bir şey giydireceğim bir saniye.
Vay, 255 like oldu.
Evet ya.
Aa!
Şaşırdın değil mi?
Vay Özgü, bu pet ne güzelmiş ya.
Değil mi?
Ama benim kadar değil. Özgü ya, bir şey diyeceğim. Bu evin dışını volt şey yapsana.
Aa evet hadi bay bay.
Ya.
Yap dedim, yapıyorum ya.
Ben yaptım.
Ay bir şey diyeceğim, çok garip oldu. Hadi gel.
Ay çok güzel oldu.
Bir dakika dur, çıkıyorum ben şu anda.
Baksana bir eve.
Vay çok güzel.
Ev çok güzel.
Yastık döven gerçekten harika bir evin oldu.
Hadi gel yarışalım. Aa bir dakika.
Hadi bir dakika, evini gezeceğim.
Özgü premium bilet ne kadar?
Ne? Ha.
Premium bilet de alalım mı? Ha?
Neyse. Hadi alalım o zaman.
Hadi alalım.
Hadi alalım, ne kadar mı?
Ne kadar?
11 lira.
Ha. Alalım mı?
Olsun.
Hadi alalım.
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 Hadi alalım. Aa, ama elmasımız yok, açamayız. Kendin aç.
Evet. Kendisi açsın.
Bir tıkla satın al dedim ve aldım aldım aldım.
Aldı mı?
Aldım. Aldım.
Premium bilet aldık.
Takipçime karne hediyesi olarak premium bilet aldık.
Evet. Hadi gel yarışalım. Volts'u büyütelim hadi.
Oha! Oha! Ben bunu almadım. Bana bedava geliyor ya. Bunu görmedim.
Ne o?
Bak. Bayağı bildiğin bileti veriyor.
Aa! Vay çok güzel.
Çok güzel yalnız.
Altın bileti oldu valla.
Hadi gel takipçimin evini gezelim.
Aa, hadi gezelim.
Hadi ilk bunu gezelim.
Hangi evini çıkaracağız?
Sırayla gezelim.
Tamam. Vay bu evi, ay dur ben giremedim Özgü. Özgü.
Ne kadar beceriksiz. Oha çok güzel.
Vay ne güzel.
Maya bak. Şuraya bak.
Aa çok güzel.
Çok tatlı yapmış.
Vay canına.
Çikolata şelalesi.
Ay Özgü ne güzel.
Dur bekle.
Hadi gel fotoğraf çekinelim gel. Özgü.
Ha,
Hadi gel fotoğraf çekinelim.
Ben çekeyim.
Hadi çek.
Seni de etiketleyeyim.
Sonra da ben seni çekeyim.
Tamam sen biraz bana bak.
Çıktın mı?
Aa dur.
Ne oldu?
Dur dur.
Ne oldu?
Hiç sorma.
Çıktın mı?
Ha oldu.
Bakıyorum.
Dur daha yayınlamadım kız.
Hadi paylaş.
Tamam be. Etiketleyip paylaşıyorum.
Aa! Hadi paylaş ya.
Ne oldu? Paylaşmadım be ya.
Hadi.
<laughs> Ne kadar? Ya sen ne kadar üçkağıtçı birisin ya.
Aa, çok güzel.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam.
Ya çok Özgü. Ben neredeyim?
Nasıl neredesin?
Ben yokum bu fotoğraf.
Sen çıkık değilsin ki.
Çıkıyorum Özgü.
Değilsin.
Ya ben buradayım. Gözükmüyor muyum?
Maya görünmez oldu.
Özgü.
Maya görünmez oldu. Bak bir pet bölümüne. Aa, vallahi oradasın.
Özgü.
Oha.
Görünüyorum Özgü.
Kucağına al bir kendini.
Kucağına al.
<laughs>
Bak. Ben buradayım.
Allah Allah, dua ediyorsun.
Ya buradayım Özgü.
Böyle yapıyorsun. Allah'ım diyorsun. Bana daha fazla elmas ver.
Allah'ım şükürler olsun diyorum. Allah'ım bize bahşettiği şeylerden dolayı sağ ol.
Ya tamam Maya, hayır çarpılacağız şimdi ya.
Hadi gel motor yarışı yapalım gel.
Ay ben motorda çok beceriksizim ya, yapmayalım.
Gel gel, motor yarışı nereden yapılıyor?
Gel gel beni takip et. Kara cahilimle sohbet ediyorum ya.
Ya Özgü niye uçarak gidiyorsun?
<laughs> Gel Maya.
Ben de geliyorum öyle işte.
Gel Maya.
Geliyorum. Ah, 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 ay.
Maya görünmez oldun.
Ya Özgü buradayım ya. Hadi gel motor yarışı.
Bıktım senden ya.
Motorda yarışacağız.
Yeter ya.
Hadi motor yarışı yapalım.
Hadi.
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 Belki ben seni geçerim ha.
Ha geçersin.
Hadi gel.
Hadi. Kim geçerse kazanan kişi diğer kişiye istediği dünyadaki bir şeyi alacak.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık. 1, 2, 3.
2, 3, başla!
Başla. Başla.
Allah!
Kazanmam gerekiyor.
Aa, bir dakika, bir dakika, baştan başlayalım.
Para taşkı. Aa bir dakika. Baştan gel.
Sen de mi düştün?
Ben de düştüm.
<laughs> Kaderimiz aynıymış bir baya.
Tüh be. Ah be Özgü.
Ah be.
Tüh be. Neyse gel. Bir dakika. Kazanan kişi kaybeden kişiye. Yok, kaybeden kişi kazanan kişiye bir şey alıyor.
Kaybeden kişi kazanan kişiye ne oluyor? 1, 2.
Ya 1, 2, 3 başla. Düşersen artık beni ilgilendirmiyor.
Allah.
Bana ne?
Okey. <laughs> Tamam.
Ya. Ya saniye alamadım.
Tamam aşko.
Ya bir dakika.
Ne oldu aşko?
Ya Özgü. Ah, ya Özgü orada şey mi var? Ah.
Nerede neşeli var?
Ya ben kazanmam gerekiyor.
Manyak mısın?
Bir dakika bir dakika geliyorum. Neredesin?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, senden 5 kilometre daha ötedeyim.
Ya Özgü benim kazanmam, İnşallah düşersin, amin.
Ya sen ne kadar kötü birisin ya.
İnşallah düşersin.
Ya amacın ne? Ben de sana bir daha elmas almayayım. İnşallah sen de bir daha Bitirdim!
Ya.
Bitirdim! Kazan boğa, sen görünmüyorsun bile, bitirdim.
Ya nasıl bitirdin ya?
Görünmüyorum bile ya.
Ne istiyorsun söyle be.
Oha! Premium bilette bayağı bir şey açılmış. Eldiven ve ayakkabı ve şapka açılmış.
Ben de bitirdim. Yaşasın bitirdim. Oley. Ha? Özgü. Bitirdim. Oley. Yaşasın. Ha? Özgü. Özgü. Gel fotoğraf çekinelim hadi. Ha?
Sen ne kadar pislik birisin ya.
Gel fotoğraf çekinelim. Nasıl çekiniliyor?
Tike basıyorsun, çekiyor.
Bana doğru baksana be. Ha? Dur bir dakika. Ha, çok güzel çıktık. Ay çok güzel çıktık Özgü.
Ne oldu? Çektin mi? Bakayım.
Çektim.
Aa, Bu arada ben de onun günlük ödüllerini... Oha! Yeni bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Günlük, haftalık bir de etkinlik.
Aa! Hadi gel biraz daha yarışalım.
Hadi.
Bu arada 89.000 takipçi olmuşsun Özgü.
Ama...
Hayırlı olsun.
Aa.
Nereye gittin?
Aa, ne oldu be?
Nereye gittin?
Arkadaşlar. Hesabın sahibi oturum açtı.
Aa! Hadi sen de aç. Onunkine geçsin çabuk.
Evet. Dur bekle bekle çıkayım.
Çabuk.
Tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oturum açacağım.
Çabuk Özgü.
Tamam direkt otomatik açıyor.
Açtı mı?
Yes.
Hesabına giremeyecek. Hesabını ele geçirdik. Hadi biraz daha kurcalayalım hesabını.
Arkadaşlar bu arada cidden hesaba giriş yaptı ve biz geri aldık.
Aa! Hesabını hiçbir zaman alamayacak. Şaka tabii değil mi?
Şaka yaptım canım, şaka.
Gerçek.
İroni.
Aa! Hesabını alamayacak. Aa, bir daha. Ama çok da şey yapmıyor. Geri vereceğiz ya.
Yok canım. Ya.
Hadi gel bir yerlerde daha yarışalım. Aa!
Bir özel dünyaya davet et.
Dur davet edeyim. Aa!
Geliyorum.
Hesabına giriş yapamayacak ama yapar ya değil mi?
Yani hadi gel. Bunun kostümü var ya. Ay kostümünü giyineyim. Gel gel kız, Crazy Run'da yarışalım.
Hadi gel Crazy Run'da yarışalım.
<laughs> Hadi.
Pet belki çok büyür değil mi?
Evet.
Ha? Hadi direkt ışınlansana Özgü.
Ha, mantıklıymış. Vay canına.
Hadi gel gidelim. La li la li la. Geliyor musun? Özgü. Geliyor musun? La li la li la. Senin karakterin çok kolay kontrol ediliyor artık Özgü, alıştım.
Öyle mi?
Evet.
Sakın gece hesaba gireyim deme.
Geliyor musun?
Geliyorum Mayacığım.
Tamam.
Zıplaya zıplaya gidiyor Pinkie Pie gibi, Allah'ım ya Rabbim.
Hadi Özgü.
Ya geldi.
Geldin mi?
Bekle, gelmedim. Geldi.
Hadi 19 saniye kaldı, çabuk.
Tamam.
Çabuk.
Tamam.
Geldin mi?
Tamam.
Ben gelemedim. Neyse buradan kontrol edeyim. Hadi çabuk.
Hadi 1, 2, 3 başla.
Başla. Ya ama sende öz kostümü var.
Allah! Sen de giyseydin ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Ya.
Ne yapayım?
Ya bende yok.
Ne yapayım?
Ya senin Pegasus'un buraya takıldı.
Ne yapayım?
Özgü.
Ne var?
Ya bende yok.
Arkadaşlar bu arada TikTok'ta benim için yaptığınız editler için gerçekten çok...
Ef be tamam anladık ya, edit yapmışlar sana be. Ne söyledin ha?
Hepsine kalp atıyorum.
Tamam anladık Özgü.
<laughs> Daha fazla yapabilirsiniz.
Özgü. Bana yapın arkadaşlar, ona yapmayın.
Ya.
Ben de bakıyorum.
Neyse Maya'ya yapsanız da kalp atıyorum.
Ben de hepsine kalp atıyorum ama hesabımı kimse bilmiyor.
Maya senin hesabın yok, manyak mısın?
Var. Var, tamam mı?
Maya'nın hesabı yok arkadaşlar bu arada.
Var.
Ne hesabında da hadi beğensinler. Ve birinci.
Hayır. Ya Özgü.
Birinci oldun.
Ben gelemedim. Beni bekler misin orada?
Birinci oldun. Birinci oldun.
Beni bekler misin?
Tabii. Yok.
Bekle beni.
Oha, sürpriz kutu da kazandım birinci olduğum için.
Senin petin burada be.
950 lira bir de bir elmas.
Ben de kazandım. Vay, 300 lira kazandım ha.
Evet arkadaşlar, şimdi de başka yere gidiyoruz.
Özgü.
Birazcık bilet harcayalım.
Aa, hadi gel. Evine bir şeyler alalım.
Ay bir şey diyeceğim, para harcayalım.
Hadi harcayalım gel. Hadi gel ev eşyaları alalım ona.
Hadi ışınlansana. Beyinsiz.
Işınlandım ki ben. Oo, ben buradayım.
Beyinsiz Maya.
Kapının önünde bekliyorum seni. Ağaç oldum burada. Hadi evin içine gir.
Hadi ama bunu düzenlemeyelim.
Niye?
Bunu düzenleyelim.
Bunu düzenleyelim.
Bunu düzenleyelim.
Yeni evini.
Hadi. Tamam işte yeni evine.
Hayır yeni. Ha tamam. İyi be. Hadi gel duvarları boyayalım.
Hadi.
Bu her yeri rengarenk yapalım. Ya da Volts takımının şeyini yapalım değil mi?
Evet.
Üst katı da boya.
Aman da aman. Boyanmıyor ha.
Hadi ya.
Tamam.
Boyandı. Hadi yerlerini de öyle yap. Yerlerini açık mavi yapalım.
Dur, dur.
Hadi yerlerini de açık mavi yap.
Hadi. Ah!
Açık mavi Özgü.
Volts takımını tutacak herkes. Volts takımı kazanacak.
Tamam be. Zaten Volts takımını tutuyordu.
Ay evet ya, bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu.
Açık mavi derken öbürünü kastetmiştim ama neyse.
Neyse arkadaşlar.
Tamam.
Neyse.
Hadi gel. Volts takımının eşyaları var.
Bu arada LOL sürprizi de almış.
Vay ya.
Vay.
Volts takımı.
Vay.
Neyse hadi.
Hadi. Cadılar Bayramı ile ilgili koltukta almış.
Vay.
Tamam.
Neyse tamam. Hadi Volts takımının eşyalarını koyalım.
Vay, gamer.
Tamam be. Almış. Anladık.
Aa, bir odayı full gamer'la süsleyelim.
Hadi.
İlk odayı gamer'la süsleyelim.
Hadi süsle.
Evet, bunu bozamazsın, tamam mı?
Hay bozabilir.
Yastık döven.
Bozabilir yastıkta ben, tamam mı?
Şaka yaptık. Şaka yaptık, dövebilirsin. Bu bir şakaydı. <laughs>
Bu bir şaka.
Bu bir şaka.
Evet şaka yaptık. Çok da şey yapmazsan Özgü. Her şeyi Özgü planladı. Özgü yaptı. Özgü senin hesabına giriş yaptı. Sen hesabını geri almak istedin ama Özgü tekrardan girdi. Ne kadar da şey değil mi?
Ha? Sen görürsün bundan sonra
Ben hep senin arkandayım Özgü.
Ha, elmas kimden alıyorsun görürsün bundan sonra.
Yok be.
Ha, elmas alırsın sen benden.
Ama sen yaptın. Şu hapse girersem Özgü.
Vay be.
Ya beni bir daha tutuklarlarsa?
Senin zaten yaptığın şeyle hapse girersin.
Yok ben bir şey yapmadım.
Madem bir şey yapmadım ben bunu nereden biliyorum?
Ne biliyorsun?
Tamam mı?
Ne?
Sen kendin itiraf edene kadar ben sana bir daha güvenmiyorum.
Ya ne duydun ki?
Vesileyle yaptığın şeyi.
Ya. Ama hep Vesile yaptı biliyor musun? Hep beni o zorladı. Gel dedi, gel illa da konuş dedi.
Kimle?
Ya. Hep Vesile söyle dedi. Dedi ki sen söylemen gerekiyor dedi. Sen yalancı mısın dedi ha dedi. Ben dedim ki söylersem ispiyoncu olurum dedim. Özgü çok kızar dedim.
Neyi söylersen?
Ama dedi ki söyle dedi.
Neyi?
Ya sana demek ki ceza verdi ha. Çok, çok üzüldüm.
Ne cezası verdi bana?
Zaten bana demişti ben bilmiyormuş gibi yapacağım ama ben ona gösteririm demişti.
Ne cezası?
Tüh ya. Özgü ya özür dilerim.
Ne cezası
Özür dilerim. Hepsini Vesile yaptı.
anladın?
Ben yazmadım ki annen yazdı ya.
İşte.
Hep Vesile zorladı. Annenle konuş dedi annesiyle.
Annem bana ceza mı yazmış?
Yok be. Hayır. Sen bilmiyor muydun? Ha?
Ne yazmış ya? Sinirim bozuldu.
Şey ben söyledim. Dedim ki kart dedim. Aa.
Hangi ara söyledin, hangi ara gittin, hangi ara vesileyle olay yaşadım, ben şakasına demiştim.
Yok ben dün söyledim ya. Sen onu duymamış mıydın?
Odamda.
Ya madem duymadın ne diye duydum diyorsun bana itiraf ettiriyorsun ya.
Şakasına demiş.
Sana ceza verecek Özgü.
Ne cezası verecek? Yo benim annem katı değil ki, vermez, senin annen ceza verecek.
Bilmiyorum artık. Çok sinirlendi ama.
Senin annen var ya sana ceza verecekmiş.
Çok sinirlendi. Çok sinirlendi.
Senin annen sana ceza verecekmiş.
Ben anneme bir şey yapmadım ki. Sen annene bir şey yaptın.
Emin misin?
Ben anneme bir şey yapmadım ki.
Çok alınmış çünkü sana.
Yo alınmadı ki. Alınmadı.
Neyse ben bu kadar düzenledim.
Bakayım.
Bak.
Özür dilerim Özgü. Vesile'ye kız tamam mı?
Susmaya. Ya Vesile'nin
Vesile'nin elinden evi al. Boş ver.
Vesile'yle ne alakası var?
Vesile zorladı beni. Ya.
Söylemedi. <laughs> Neyse artık alsın hesabın sahibi hesabını.
Aa, geri aldı. Neyse.
Tamam dedim neyse. Ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.